Doğan Holding'in yeni çeyrek sonuçları geldi ve rakamlar ilk bakışta hani biraz kafa karıştırıcı görünebilir ama merak etmeyin, bu değerlendirmemizde o rakamların arkasında ne var, şirketin asıl stratejisi ne ve gelecekte bizi ne bekliyor, hepsine beraber bakacağız. Hazırsanız haydi başlayalım. Şöyle bir düşünelim mi? Koskoca bir holding, yani enerjiden, finansa, otomotivden sanayiye kadar her yerde eli kolu olan bir dev. Sadece 3 ayda neler yapar? Performansını nasıl anlarız? İşte bütün cevaplar şimdi dalacağımız rakamların tam da içinde. Şimdi her şeyden önce gelin şu finansal karneyi bir açıp bakalım. Çünkü asıl hikaye bu rakamlarla başlıyor. Ve karşımıza çıkan ilk rakam, wow, gelirlerde yıllık bazda %24'lük bir düşüş. Şimdi bu ilk bakışta insanı bir endişelendiriyor, değil mi? Ama durun, hemen panik yapmayın. Çünkü asıl hikaye bu rakamın çok ama çok daha derininde. İşte tam da burası işlerin ilginçleştiği yer. Bakın, bir tarafta FAVÖK var, zarardan çıkıp tam 2,8 milyar liralık kâra geçmiş. İnanılmaz bir geri dönüş ama diğer tarafa bakıyorsunuz, net kâr %91 erimiş. Nasıl yani? Bu çelişkinin sebebi ne olabilir ki? Ve işte o büyük bulmacanın eksik parçası karşımızda. Denklemin içinden sadece otomotiv sektörünü çıkardığımızda bir bakıyoruz ki holding aslında %9 büyümüş. Anlıyor musunuz? Bütün resmi, bütün hikayeyi değiştiren tek bir şey var: otomotiv. İşte bu bilgi bize şirketin stratejisini çözmek için anahtarı veriyor. Peki, bu tablo durup dururken mi ortaya çıktı? Tabii ki hayır. Arkasında çok bilinçli, çok stratejik hamleler var. Gelin şimdi holdingin bu çeyrekte attığı adımlara şöyle bir mercek tutalım. Bakın şu zaman çizelgesine. Şirket resmen durmamış. Bir yanda geleceğin sektörleri dediğimiz yenilenebilir enerjiye, teknolojiye yatırım yapıyorlar. Diğer yandaysa otomotiv yan sanayi gibi bazı varlıklardan tık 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 stratejik olarak çıkıyorlar. Buna ne denir biliyor musunuz? Tam anlamıyla bir odaklanma operasyonu. Peki bu hamlelerin arkasındaki mantık ne? Aslında çok zekice. 1. Portföyü sadeleştiriyorlar. 2. Finansal riskleri azaltıyorlar. Ve 3. En önemlisi, buradan gelen taze sermayeyi alıp büyüme potansiyeli en yüksek alanlara pompalıyorlar. Tıpkı usta bir bahçıvan gibi düşünün, ağacın daha sağlıklı, daha güçlü büyümesi için bazı dalları bilinçli olarak buduyor. Peki, tamam. Budama yapıldı. Peki bu strateji hangi alanları parlatıyor? Gelin şimdi holdingin asıl büyüme motorlarına, yani gaza basan segmentlerine bakalım. Ve işte ilk büyüme motoru sahnede. Happy Sigorta. Tamamen dijital odaklı bu şirket var ya, holdingin finansal hizmetler alanındaki gizli silahı olmuş resmen.
Rakamlara bir bakın, gerçekten çok etkileyici. Kaskoda pazar payını almış, yürümüşler. Sektörde sıralama atlamışlar. Ama beni asıl şaşırtan ne biliyor musunuz? Bütün bu büyümeyi sektör ortalamasının yarısından bile daha az bir maliyetle yapıyorlar. Bu inanılmaz bir verimlilik. İşte bu, tam anlamıyla oyunun kurallarını değiştiren bir başarı. Sıradaki güç kaynağımız ise yenilenebilir enerji. Galata Wind artık sadece Türkiye'de değil, sınırların ötesine geçmiş durumda. Avrupa'da, özellikle İtalya ve Almanya'daki yatırımlarla hedeflerini sürekli daha da yukarı taşıyorlar. Yani bu olay artık yerel bir başarı hikayesi değil, düpedüz global bir vizyon. Madencilik cephesinde de Gümüştaş adeta parlıyor. Hem üretimi arttırmışlar hem de verimliliği. Sonuç mu? %39 gibi inanılmaz bir karlılık marjı. İşte bu da bize portföyün ne kadar sağlam ve farklı ayaklar üzerinde durduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Tabii her şey güllük gülistanlık değil, resmin bir de zorluklar tarafı var, olmaz mı? Şimdi gelin madalyonun öbür yüzüne bakalım. Şirket hangi zorluklarla karşılaştı, bunlarla nasıl başa çıktı ve en önemlisi geleceğe nasıl bakıyor? Hani en başta konuşmuştuk ya, gelirlerde bir düşüş var diye. İşte şimdi tam olarak o düşüşün kalbine, ana kaynağına geldik, otomotiv sektörü. Özellikle Çin menşeli araçlarla ilgili bazı düzenlemelerden sonra bu alanda gelirler tam %66'lık sert bir düşüş yaşamış. Peki şirket bu duruma nasıl tepki verdi? Panikledi mi? Hayır. Tam tersine son derece akıllıca bir hamleyle minimum stok politikasına geçtiler. Bu sayede hem envanteri erittiler hem de net borçlarını 162 milyon dolardan 75 milyon dolara indirdiler. Yani yarıdan fazla. Mali yapılarını adeta bir kale gibi güçlendirdiler. Bu gerçekten de bir kriz yönetimi dersi niteliğinde. Peki, bütün bu inişler, çıkışlar, satışlar, yatırımlar, bütün bu stratejik hamleler bizi nereye götürüyor? Sonuç ne? Cevap, şirketin ortaya koyduğu o iddialı vizyonda gizli. 2030'a kadar tam 4 milyar dolarlık bir net aktif değere ulaşmak. Gördüğünüz gibi bu sadece tek bir çeyreğin rakamları değil, aynı zamanda geleceğe doğru çizilmiş bir yol haritasının hikayesiydi. Bir sonraki değerlendirmede görüşmek üzere.